Yardımcı olacak.
Hı hı. Hı hı.
Genç, taze kan olacak bize.
Bizzat kendiniz ilgileniyorsunuz değil mi? Büroya gidiyorsunuz sık sık.
<laughs> Tabii tabii bütün gün bürodayım. Yani sabahtan akşama kadar başka türlü olmaz. İşinizin başında olmadığınız zaman pek o iş yürümez yani.
Yürümez değil mi?
Evet.
Nasıl geçiyor bir gününüz Erol Bey? Bize anlatsanız biraz.
Valla bir gün işte sabah sekizde falan kalkıyorum ben. dokuz, işte dokuz buçuk falan gibi ofiste oluyorum. Ee, işte telefonlar, günün organizasyonu. Ondan sonra işler, ne, proje departmanı, işte şantiyeler falan. Bu arada müzik işleri oluyor. Ee, bazen provalar veya gerekli işte basın randevuları, televizyon çekimleri vesaireler.
Hı hı. Hı hı.
İkisi bir arada iç içe. Benim bir ofisim var. O ofisten yürüyor müzik ve prodüksiyon ve mi-, mimarlık işleri bir arada yürüyor. Akşam saatleri işte sekize doğru falan.
Daha çok evde mi geçirirsiniz yoksa dışarıda birlikte olmayı mı yeğlersiniz arkadaşlarınızla?
Evet. Evet, evi, evi çok severiz evimizi. sekiz sularında falan evde oluruz. dokuz, dokuz buçuk gibi bir akşam yemeği yeriz. Akşam yemeği önemli bizde. Çocuklarla bir arada olduğumuz tek saat.
Hı hı.
Çünkü sabah herkes ayrı saatte çıkıyor gidiyor.
Değil mi? Çıkıp gidiyor.
Akşam yemeğinde hoş bir müzik koyarız ve hoş sohbetli bir yemek, böyle bir, bir buçuk saat süren bir yemek hoş olur. Ondan sonra bazen dışarı çıkarız. Dışarıda da yemeği seviyorum ben. Dolaşmayı, gezmeyi.
Hı hı.
Ee, geç saatlerde yatabiliyoruz maalesef. Türkiye'de insanlar geç yatıyorlar.
Kaç gibi mesela geç derken?
Yani on ikiden önce yatamıyoruz.
Tabii, evet.
on iki bir gibi yatıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de insanlar geç yatıyorlar. Biraz da bizim televizyonlarımız, e, İstanbul büyük şehirlerde, biraz da bizim televizyon kanallarımız buna neden oluyor gibi geliyor bana.
İstanbul'da belki de, çok Türkiye demeyelim ama İstanbul'da özellikle, evet, büyük şehirlerde geç yatılıyor. Metropol şehir olmanın özelliklerinden biri de bu ama.
Çünkü çok metropol, evet doğrudur ama e, Avrupa'da, e, yani Fransa'da, Almanya'da saat akşam yirmide, sekizde o gecenin en önemli filmini koyarlar. yedide haber bülteni falan filan gelir biter ve sekizde film başlar, onda film biter.
Hı, daha erken, evet, evet. Daha erken yatmaya müsait diyorsunuz ya.
Daha müsaade ediliyor. Ondan sonra da gece programları başlar. Daha şey, e, isteyenler içindir.
Gece kalanlar için. Evet.
Bizde filmler falan dokuz dokuz buçukta başlıyor. Yani sekizde haber bülteni.
Başlayamıyor, evet. Haberlerimiz çok uzun sürüyor çünkü.
Çok uzun sürüyor haberler. dokuz buçuktan sonra film konunca e, onu bir seyrediyorsunuz on bir buçuk oluyor. Hadi bir işte bir sigara içeyim, bir gazete okuyayım, meyve, meyve yiyeyim falan derken e, on ikiden önce, birden önce yatılmıyor.
İster istemez, evet.
Evet.
Um, mimarlıkla ilgili geleceğe ilişkin yapmak istediğiniz bir proje var mı? Şöyle bir hayalim var dediğiniz bir şey.
E, aslında şimdi hayalle e, bir gerçek arası bir projem var. E, Karadeniz kıyısında bir arazide hafta sonu evleri düşünüyorum.
Hı hı.
Bundan önce ben daha böyle büyük düşünüyordum o evleri. Daha büyük büyük evler yapıyordum. Şimdi e, büyük evli, ikinci evin büyük olması, insan özeniyor tabii, işte şu da olsun bu da olsun diye ve büyüyor ev.
Hı hı. Hı hı.
Büyük olması çok kötü. Çünkü hafta sonu gidiyorsunuz, belli kısıtlı zamanlarda gidiyorsunuz.
Değil mi?
O evin temizliği, e, işi, işte bir de yardımcı falan oluyor ya, bahçeyle, evle ilgili falan.
Tabii, tabii. Hı hı.
İş yapmaktan dinlenmeye zamanınız olmuyor.
Evet, zaman kalmıyor.
İkinci ev çok küçük olmalı diye düşünüyorum şimdi.
Şimdi bu, evet, daha doğru geliyor.
Şimdi bu projem öyle kafamdaki, e, kendi yaşamımda gerçekleştiremediğim şeyi.
İhtiyaçları giderecek. Evet.
Evet, böyle küçük, E, hafta sonu evleri, deniz kenarı bir orman, e, şey İstanbul'a yakın, yani Şile civarında e, bir yerde düşünüyorum.
Batı Karadeniz gibi mi düşünüyorsunuz? Hı hı, anladım. Hı hı.
E, böyle orman yürüyüşleri yapabileceğiniz, e, denize girebileceğiniz ama denizin hemen kenarı ol, olmasını da istiyorum.
Hı hı.
Çünkü Karadeniz'in bir rüzgarı vardır.
Evet, onu da almasın.
Kışın gidemezsiniz oraya.
Hı hı.
Böyle bir proje var kafamda. Belki sonbaharda, yılbaşına doğru hayata geçirebileceğim bir proje.
E, çok hoş. Umarım gerçekleştirirsiniz.
Belki işte yirmi beş yirmi altı tane ev veya otuz evlilik. Küçük küçük evler böyle hoş, birbirlerinin üstünden, sırtından e, orman manzarası gören ev. Öyle bir projem var.
Hı hı.
Evet.
Ee, Erol Bey, bu kadar çok seveniniz var. Politikaya nasıl bakınıyorsun, bakıyorsunuz? Düşünüyor musunuz gelecekte? Böyle politik anlamda bir hizmet vermeyi.
Politikayı, evet, politik hizmet işte az önce belirttiğim gibi meclise müzik dersleri vermeye gidebilirim haftada bir gün. Değerli e, milletvekillerine e, şarkı öğretirim. Oradan <laughs> daha hoşgörülü olurlar.
Hı hı.
E, politika düşünmüyorum. Politika e, ciddi anlamda birkaç kez teklif aldım. Bundan önce e, ilk e, ve önemli, en önemli e, politik tekliflerden biri e, rahmetli Turgut Özal e, e, partiyi kurarken, partisini kurarken, Anavatan Partisi'ni kurarken e, politikaya girmem yolunda bana e, bir teklifte bulunmuştu.
Hı hı. Hı hı.
E, ben de çok şaşırdım birdenbire. Ya dedim, ben dedim, işte evet gazinolarda şarkı söylüyorum, gece kulüplerinde falan.
Düşünmemiştiniz o güne kadar hiç.
O işte bu işi nasıl bağdaştırırım e, Turgut Bey falan demiştim. Ve e, öyle kaldı o, yani düşünmedim. Ama asıl düşünme işimin başka nedenleri var.
Ondan sonra tabii, evet.
Başka nedenleri var. E, bir kere kadın erkek eşit, yani sayı olarak, sayısal olarak eşite yakın olduğu toplam, e, toplumları severim ben.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ben kahveye gitmedim hayatım boyunca. Hiç kahveye gitmedim.
Hı hı.
Yani kahvede gidip bir tek saat bile geçirmedim.
Anlıyorum.
E, kadınsız sofraları da sevmem. Yani erkek erkeğe içki sofralarını da sevmem.
Bizim meclis biraz öyle.
Kad- e, bizim meclisimiz çok fazla kadınsız.
Biraz değil, çok öyle. Evet.
Yani böyle bir mecliste e, bir, bir, <laughs> bir, bir erkek daha gitmesin.
Bir erkek de ben gitmeyeyim diyorsunuz.
E, ve e, tabii politikamızda düzeyin çok iyi olmaması da düşündürüyor benim gibi insanları. Ama bu da tabii bir mazeret değil.
Değil, evet.
Bizim gibi insanlar gidip o düzeyi düzeltmemiz gerekir.
Orada olup, evet, çabalaması lazım.
En önemli neden e, ben şarkı söylemek istiyorum. Ben Erol Evgin'e ustalık ve olgunluk dönemini yaşatmak istiyorum.
Dönemi yaşatmak istiyorsunuz.
E, tabii politik olarak güncel politikanın üstünde yapabilecek şeylerimiz var bizim de.
Hı hı.
Sanatçı olarak insanlara şarkılarımızla seslenerek e, güncel günlük politikanın üstünde mesajlar verebiliriz. Evet, bu bakıma düşünmüyorum politikayı.
Peki. Ee, Erol Bey, ileride yaşlandığınızda bir gün, e, belki bu işleri bıraktığınızda e, nasıl anılmak istersiniz? Arkanızdan ne desinler istersiniz? Böyle bir düşünce geçer mi kafanızdan zaman zaman?
E, geçer tabii. E, sesimle anılmak isterim.
Hoş şarkılarınızla.
Çok güzel sesi vardı desinler isterim. Şarkılarımla ve sesimle. Çünkü benim hayatımın en büyük e, hedefi iyi şarkı söylemekti. Yani çok iyi şarkı söylemek ve sesimi sesimle insanları etkilemekti. Bu çok önemliydi benim için.
Bunun için çaba harcadınız. Bunun için yaşadınız.
Evet, bunun için yani dünya standartlarında, dünya ölçülerinde iyi bir şarkıcı olmak için çok çaba harcadım. Ve bugün yalnız ben değil, işte birçok sanatçı arkadaşım, Sezen Aksu olsun, Ajda Pekkan olsun ve diğerleri dünya ölçülerinde iyi sesler ve iyi sanatçılar ama Türkiye'nin konumu, Türk parasının, Türk ekonomisinin, Türk turizminin, dünyadaki Türk lobisinin konumu nedeniyle biz sınırlarımızın içinde kaldık.
Hı hı.
Yoksa biz bizler Amerika'da doğmuş olsaydık bugün dünya starları olurduk.
Evet. Şansınız farklı olacaktı.
Evet, olurdu. E, işimi dünya ölçülerinde iyi yapmak için çok çaba harcadım. Onun için öyle anılmak isterim. Ya çok iyi şarkı söylerdi derlerse çok sevinirim.
Evet, çok hoş.
<laughs>
Kaç kaset oldu bugüne kadar? Kaç kaset olmuştu?
Onları saymadım ama yüzlerce şarkı oldu. Binlerce şarkı yorumladım otuz yıl içinde.
Doğru, çok doğru.
Yüzlerce şarkı da ürettik. Söz yazarı, besteci arkadaşlarımla birlikte ürettik.
Hı hı. Bundan sonra da öğretmeye devam edeceksiniz.
Devam edeceğiz inşallah, evet.
İnşallah. Peki Erol Bey, son bir kare fotoğraf çektirerek bitiriyoruz programımızı.
Öyle mi? Şöyle, ben bir yaz akşamı diye kravat takmadım ama şöyle şey yapalım.
Burada evet bir poz veriyoruz. Evet. Aha.
Yan yana duralım sizinle.
Evet.
Çok keyifli bir programdı. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim ben de katıldığınız için ve geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, sayın seyirciler, e, iyi haftalar diliyorum. Yeni bir portrede buluşmak üzere. Hoşça kalın.
İyi haftalar, iyi akşamlar efendim.